Merhaba arkadaşlar. Her ne kadar biz temettü hisselerini daha çok takip etsek de, her ne kadar halka arz hisseleri hakkında sürekli videolar yayınlasak da, her ne kadar uzun vadeye göz diksek de, uzun vade kendini kanıtlamış hisselere giriş yapın, kademeli alımlar yapın desek de, yeni halka arz olmuş, yaklaşık bir sene önce halka arz olmuş enerji piyasasına yön veren hisseleri de buradan paylaşmadan etmek olmaz arkadaşlar. Astor diyoruz tabii ki. Astor'un şu grafiğine Ocak ayında halka arz olan, Ocak ayında 12 TL'lerden, evet 12,5 TL'ydi sanırım, halka arz olan Astor'un 120 TL'ye gelmiş durumunu, tarihi zirvesinin 150 TL olduğunu, bakın iğne atmış 150 TL'lere, 150 TL'lerden 120 TL'lere gelmiş Astor'un şu durumunu, şu güzel grafiğini sizlerle paylaşmasak edemeyiz. Hani karşılaştırma yapıyoruz bazen. Europower mı, Gesan mı, Kontrolmatik mi, enerji piyasasının içinde bulunan Naten mi? Hangi hisse, hangi şirket Astor gibi ya da Astor bunların hangisinden daha iyi diye düşündüğümüz zaman hepsine ürün tedarik eden, hepsine bir parça tedariğinde bulunan bir Astor var karşımızda ve Astor'un gelen haberleri de çok güzel arkadaşlar. Neredeyse her hafta, her 10 günde bir gerek aracı kurumlardan gerek CEO'sunun yaptığı açıklamalar Astor'un gelecekte nerelere geleceğini bize ipuçlarını veriyor diyebiliriz. Hani biz diyoruz ya, sokakta gördüğünüz markalara yatırım yapın. Perakende marketlere, şirketlere yatırım yapın. Holdinglere yatırım yapın. Yavaş yavaş kademeli maaşınızın belli bir kısmını büyük marka yapmış hisselerden, şirketlerden alın diyoruz ama Astor'u da es geçmemek gerekiyor arkadaşlar. Görünen köyde pek kılavuz istemiyor gibi. Astor Yönetim Kurulu Başkanı Feridun Gençel'in yaptığı açıklamalar aslında geleceğe dönük yatırım yapılması gereken bir hisseyi, bir şirketi bize işaret ediyor diyebiliriz. Aldığımız siparişlerle 2024'ün tamamını ve 2025'in ilk çeyreğindeki üretim kapasitemizi doldurduk diyor arkadaşlar. Yani buradan aslında Sayın Gençel'e sormak gerekiyor. O zaman güzel bir kapasite artışı yapmak için ne bileyim bir bedelsiz sermaye artışı, ne bileyim bir yatırım furyası yapılsa kötü olmaz değil mi? O zaman varın görün siz Astor'un nasıl bir şaha kalkışını hep beraber izleriz. 450 milyon dolar olan hedeflediğimiz 2023 cirosu 550-600 milyon dolara ulaşacak diyor arkadaşlar. Yani ciroyu şimdiden paylaşan bir yönetim kurulu başkanı var. Çok güzel değil mi?
Türkiye trafo pazarındaki payımız %35-40 dolaylarında, 90'a yakın ülkeye ihracatımız var. Evet. Halka arz olurken de ben hatırlıyorum. Bu kadar çok ihracat yapan bir elektrik trafo şirketinin aslında buralarda kalmayacağı o zamandan belliydi. 12 TL'lerden halka arz olmuş bir şirket ya. Geldiğimiz noktada güzel yerlere gidecek gibi halen duruyor. Ha derseniz ki ya işte bende 5000 lira var, 10.000 lira var, ben bunu bugün yatırayım, 2 gün sonra 2000 lira kar eder miyim? Böyle konularda zaten biz konuşmuyoruz. Şimdi kapatın videoyu arkadaşlar. Bizim tek amacımız uzun vade kendini kanıtlamış şirketlere kademeli bir şekilde yatırım yapmak. Bunların arasında yeni halka arz olmuş şirketler de var. 20 yıldır borsada bulunan şirketler de var. Güç trafosunda üretimimizi %15 arttırmayı planlıyoruz. Hedef dağıtım ve orta güç trafosu ve anahtarlama bölümünde de üretimi 2 katına çıkarmak. Ayrıca trafo koruma ürünlerinde de üretimi 2 katına çıkarmak istiyoruz diyor. Ve geldik az önce söylediğimiz gibi hani kapasite artışıyla alakalı sanırım 180 dönüm arsa almıştık. Bunu 250 dönüme çıkardık. Ciddi bir yatırım yapmayı düşünüyoruz diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durup düşünmek lazım. Yani bu kadar satışlarını ayarlamış, ileride yapacağı satışları şimdiden, ciroları şimdiden konuşan, siparişlerini almış, yatırımlarından bahseden bir şirketten bahsediyoruz. Geldiğimiz noktada şöyle bir grafiği var. Bakın şu grafik çok güzel oluşturulmuş bir grafik. Toplama bölgesi yükselme, toplama bölgesi tekrar yükselişe geçecek. Yani bunun daha başka bir açıklaması olamaz diye düşünüyorum. Tabii ki burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. En azından halka arzlardan arta kalan zamanımızda beğendiğimiz, hoşumuza giden şirketleri sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Grafiklerde şöyle şöyle çizgiler çizebilirim size. Şuradan dönerse buradan satın, buradan çıkarsa şuradan alın, şuradan şöyle. Gerek yok bunlar arkadaşlar. Bakın şuraya. Bitti. Bakın şuraya. Git bitti. Astor Enerji'nin Türkiye trafo pazarındaki payı %35-40. Ben burada bazen fabrikaya giderken yol üstünde böyle büyük büyük hani kulübe tarzı trafolar görüyorum. Üstünde A işareti olan. İşte Astor. Değil mi? Bazılarında Europower'da görüyorum. Bir de P var. O da panel sanırım. Onu da görüyorum. Ama Astor daha çok sanki karşılaşıyorum. Özellikle sanayi bölgelerinde siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Biraz dikkat edin.
Umuyoruz Astor küçük yatırımcıya kazandırmaya devam eder. Umuyoruz şöyle çizgilere çizgilere baka baka hani şuradan alayım, şuradan satayım, şuradan vereyim, şuradan geri düşecek zaten, şöyle olacak, böyle olacak. Halka arzdan beri taşıyan bir kişi. Bakın şuradan beri taşıyan bir kişi. Vay efendim ben şurada satsaydım, şurada alsaydım, şurada satsaydım, burada alsaydım diye düşündüğü zaman doğru. Haklısınız. O kadar çok devasa miktarlara geliyor ki yatırdığınız para. Ama geldiğimiz noktada bunu becerebilen, yapabilen pek öyle baba yiğit, ahım şahım kişi yoktur. Mutlaka ha şurada şuraya geldi, şuradan biraz daha sarkarsa şuradan alırım dediğiniz yerde mutlaka alır başını gider o şirket. Biz CV Enerji'nin arkasından az bakmadık. Froto'nun arkasından maliyetimizi düşürmek için az bakmadık. Ama geldiğimiz noktada kendi maliyetimizin kat kat üzerinde şirketler de var. Küçük daha biriktirmeye yeni yeni başladığımız şirketler de var. Europower'ın halini görüyorsunuz. Sigara paramızla almaya devam ediyoruz. Ufak ufak almaya devam ediyoruz. O bile damlaya damlaya göl olur misali alacak başını gidecek inşallah. Belli mi olur? Yarın öbür gün Europower'ın bu gidişatın dolayısıyla Europower'ı sabit bırakırız. Belki de Astor biriktirmeye başlarız. Belli mi olur arkadaşlar? Bunun hakkında da bir aslında anket yapsak iyi olur diyebiliriz. Sayın Geçgel'in bu açıklamaları güzel. Biz Astor'u da takip etmeye devam edeceğiz. Yeni gelecek bilgileri, haberleri sizlerle de paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar. Astor'un şu açıklamaları gerçekten çok güzel. Beğendik. Umuyoruz devamı gelir. Yatırımların da devamı gelir. Umuyoruz şu yatırım açıklaması da bir an önce duyurulur da en azından kanalımızda da sizlerle paylaşırız. Uzun vade yatırımcılara, çocuklarına miras bırakmak isteyen yatırımcılara bir nebze olsun belki şevk verir bu. Bence Astor uzun vade biriktirilecek bir şirket arkadaşlar. Biz buradayız. Takip etmeye devam edeceğiz. Ama tekrar edelim. Vay efendim sen şöyle dedin, böyle dedin, ben Astor aldım, Astor düşmeye devam etti, şöyle oldu, böyle oldu. Bu lafları Kare Seramik'te çok duyuyoruz. Dediğimiz gibi biz yatırımcısı olduğumuz şirketler hakkında öyle şuradan alın buradan satın demek istemiyoruz artık. Ne olur ne olmaz. SPK herkesin kulağını çekmeye başladı. O yüzden biraz dikkatli olmakta yarar var. Astor'da da kademeli ufak ufak biriktirmek güzeldir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.